Herkese merhabalar. Bu videomda da ben sizlere şirket hakkında birkaç detaylı bilgi vermek istiyorum. Bunları tabii ki en güvenilir kaynak olan şirketin kendi sitesinden ve yararlandığım diğer kaynaklardan göstereceğim. Bunun için bir internet sitesi açacağım ve bir ekran paylaşımı yapıyorum. Böylece birlikte şirketi daha detaylı bir şekilde konuşabiliriz. Evet, şirketin kendi internet sitesi, kendi adı da olan QI Group. Şuradan da dili Türkçe yapalım ki bütün metinler Türkçe'ye dönüşsün ve daha iyi bir şekilde anlaşabilelim. Evet. Şirketin sitesi gördüğünüz gibi qigroup.com, şirketin adı QI Group. Buradan birazcık şirket hakkında bilgi verecek olursak hakkımızda bölümüne geldiğimizde burada genel bakışa tıkladığımızda şirket hakkındaki detaylı bilgileri görebiliyoruz. Dünya çapındaki çalışan sayısı, dünya çapındaki ofisleri, çeşitliliği vesaire gibi şirket hakkında her türlü bilgi var. Buradaki hakkımızda bölümüne baktığımızda şirketin kuruluşundan bugüne kadar kısa bir şekilde genel bilgiler verilmekte. Buradan da videodan şirketin kendisine ait olan ofisinin hakkında detaylı bir şekilde videoya erişebiliyoruz. Buradaki temel değerlere tıkladığımızda dünyada görmek istediğin değişimin kendisi ol. Mahatma Gandhi'nin kendi sözüdür. Şirketimizin zaten Mahatma Gandhi felsefesiyle şirketi kurup insanlara yardım maksatlı çok fazla faaliyeti bulunmakta. Buraya geldiğinizde bütün bu değerler hakkındaki bilgilere buradan erişebiliyorsunuz. Ve şirketin şuradaki diğer zaten burada bahsetmiş olduğumuz da liderlik, kariyer insanlarımız, çalışanlardan bahsediyor ve bizimle iletişime geçin sayfasına eğer tıklayacak olursanız şirketin Hong Kong'da ve Malezya'da bulunan ofislerinin irtibat numaraları ve adresleri burada bulunmakta. Buradan şirket hakkında detaylı bir şekilde bilgi edinebiliyorsunuz. İş odağına geldiğimizde buradaki öğrenmeye tıkladığımızda burada görüyoruz ki görev Uluslararası Üniversite. Daha fazla okuya tıkladığımız zaman şunu görebiliriz. Şirketin Malezya'da bulunan kendi üniversitesi var. Burada gördüğünüz gibi Quest International University. Hatta tıp eğitimi dahi verilen şirkete ait QI grubunun altında bir üniversite bulunmakta. Buradaki seyahat Bir saniye şöyle. Seyahat ve boş zamana tıkladığımız zaman şirketin dünyanın değişik bölgelerinde olan tatil imkanları, zaten satın alabileceğiniz ürünler arasında da bunlar var. Tatil imkanları hakkında detaylı bilgiye sahip olabilirsiniz. Devam ediyoruz. Girişimciliği güçlendirmeye tıkladığım zaman burada QI Group'un amiral gemisi olan QNet'te doğrudan satış modelinin nasıl bir model olduğu, insanlara nasıl bir hizmet ve ne kadar kaliteli ürünler sattığıyla alakalı detaylı bilgi görebiliyorsunuz. QI Group'un ticari bölümü, doğrudan satış yapan bölümü QNET firması olmuş oluyor. Burada ürünler hakkında da detaylı bilgi görebilirsiniz. Biraz sonra zaten QNet'in kendi sitelerinden de bunlar hakkında size bilgi vereceğim. Buradan sonraki bölümümüz küresel ortaklıklara geldiğimizde işletmeye tıklıyoruz. Ve burada görebiliriz ki Dünya Ekonomik Forumu'nun bir ortağı olan QI Grubu diyor. Buradan gördüğünüz gibi Dünya Ekonomik Forumu'nun bir ortağıdır şirket. Burada detaylı bununla alakalı, katıldıkları konferanslarla alakalı, temsil ettikleri sistemle alakalı ve temsil ettikleri ülkelerle alakalı olan konuşmalar hakkında detaylı bilgilere ulaşabiliyoruz. Bir sonraki bunun altındaki bölüm spor dalları diyor. Bu bölüme tıkladığımız zaman şirketin zaten 2014 senesinden beri dünyanın en büyük kulüplerinden birisi olan Manchester City ile olan sponsorluğu hakkında detaylı bilgi alabiliyorsunuz. Futbolla ilgilenen arkadaşlar bunu takip ediyorlardır zaten. Ve bunun yanında ilave olarak kadın futbol takımına da burada gördüğünüz gibi 2018 yılında da QNET Manchester City'nin ilk kadın takımının sponsorluğuna öncülük ederek bir adım daha ileriye gitmeye karar verdi. Bu şekilde devam ediyor. Aynı şekilde CAF diye geçen Afrika Futbol Federasyonu'nun ortağıdır QNET firması. 2018 yılında QNET ayrıca Afrika Futbol Konfederasyonu CAF ile bir ortaklığa girerek diye anlatıyor burada da. Bunun detaylarını burada görebiliyorsunuz. Devam ettiğimiz zaman bunlar işin devamıyla alakalı, bu işin nasıl yürütüleceğiyle alakalı, liderlik eğitimleriyle alakalı ve insanlara nasıl yardımlarda bulundukları, çevreye nasıl duyarlı olduklarıyla alakalı bilgiler var. Benim size burada göstermek istediğim sosyal etkinin altında Ritim diye bir vakfı var şirketin. Şirketin kurucusu Dato Sri Vijay Eswaran'ın 2011 yılında kurmuş olduğu ve kendi röportajında söylemiş olduğu bilgi, şirketin cebine giren her kuruşun, yani her türlü gelirin %10'u bu vakfa adanıyor ve bu vakıf aracılığıyla da ihtiyaç sahiplerine yardımcı olunuyor. Burada bu vakıf hakkında detaylı bilgilere ulaşabiliyorsunuz.
Sosyal etkinin altında bir de şirketin sahip olmuş olduğu Malezya'daki PC City Futbol Kulübü hakkında detaylı bilgi edinebilirsiniz. Şirketin bizzat kendi takımıdır Malezya'da. Ve bunun yanındaki haberlere tıkladığımız zaman da şirketin dünya çapındaki katıldıkları sempozyumlar, katıldıkları konferanslar, yaptıkları konuşmalar hakkında, şirket hakkında her türlü bilgiye ulaşabiliyorsunuz. Bu siteden size göstermek istediklerim bunlar. Şöyle devam edelim. Forbes dergisi dünyanın en büyük ekonomi dergilerinden biliyorsunuz. Bunu da hemen şöyle Türkçe'ye çeviriyoruz Google sayesinde. Ve burada QNET adını arattığımızda şuradan yazalım. QNET hakkında Forbes dergisinde çıkmış olan yazılara daha iyi bir yaşam satmak, Dato Sri Vijay Eswaran Forbes dergisine kapak olmuş dünyaca ünlü ekonomist liderlerden birisidir. Bunlara tıkladığınız zaman bu makaleler hakkında da detaylı bilgiler elde edebiliyorsunuz. Şirket hakkında önemli bir bilgi, Microsoft biliyorsunuz dünyanın en büyük yazılım firması şu anda. Şirketin bütün veri tabanı ve yazılımları Microsoft tarafından bizzat yapılmıştır. Microsoft.com'a geldiğimizde zaten direkt Türkçe'ye atıyor bizi. Buradan da QNET'i aratırsak şurada gördüğünüz gibi Microsoft'un kendi sitesinde bizzat Microsoft'un QNET hakkında yazmış olduğu yazıya erişebiliyorsunuz. Bunu da buradan Türkçe yaptığımız zaman görüyorsunuz ki QNET'in ışık hızı dönüşümünün temelinde Microsoft var. Aynı şekilde şirketin uygulaması da var telefonlarda kullanabildiğimiz. Ne kadar güvenlikli, ne kadar sağlam bir yapıya sahip olduğunu buradan görebilirsiniz. Şuradan Manchester City'nin manchestercity.com kendi sitesine tıkladığımız zaman zaten biraz önce söylemiş olduğum sporlu Manchester City'nin kendi sitesinden de görme şansına sahip olacaksınızdır. Şöyle sayfayı en alta indirdiğim zaman burada gördüğünüz gibi partnerlerimiz diye bir bölüm var. Burada gördüğünüz gibi QNET'in de sponsorluğunu görebiliyorsunuz. Sponsorluk yapan firmalar arasında. Buna tıkladığımız zaman zaten bizi dünya çapındaki QNET'in internet sitesi olan qnet.net'e iletmekte. Dünya çapında QNET, qnet.net üzerinden, dolar üzerinden çalışarak ilerliyor. Şunu da şöyle Türkçe yapalım.
Kapattığımızda bu QNet'in dünya çapındaki bir sürü ülkedeki kullanılan doğrudan satış internet sitesi oluyor. Burada kayıt ola tıkladığınız zaman zaten açılan sayfada hangi ülkeden kayıt olmak istediğinizi görebilirsiniz. Şu anda 100'ün üzerinde dünya çapında ülkede organizasyonları bulunmakta QNet'in. Burada gördüğünüz gibi içerisinde bir sürü ülke var. Amerika'sına kadar burada hepsini görebiliyorsunuz. Zaten ürünler dünya çapında her yerde aynı ürünleri, aynı markaları her yerde görebiliyorsunuz. QNet'in Türkiye'deki internet sitesine gelecek olursak, qnettürkiye.com.tr Türkiye'de doğrudan satış ayağı QI grubun. Bunun üzerinden yapılıyor. Benim gibi bağımsız temsilciyseniz daha önceden işin tanıtımını aldınız bu ticaretin. Sonrasında ürününüzü aldınız ve çalışmaya başladınız. Tavsiye ederek arkadaşlarınıza bunu ilettiniz. O zaman temsilci olmuş oluyorsunuz. Burada size verilmiş olan şifreyle girip kendi sanal ofisinizden bütün organizasyon şemanızı, hak ettiğiniz komisyonları, devlete verdiğiniz vergi gibi bütün sisteminizi takip edebiliyorsunuz. Yeni dahil olacak olan arkadaşlar kayıt bölümünden giriyorlar. Ama şirketimiz e-ticaret yapıyor. Ben sadece ürün almak istiyorum. Şirketin ürünlerini duydum. Çok da iyi olduğunu duydum. Ben ürün almak istiyorum derseniz sadece alışveriş yapı tıklayarak Türkiye'deki diğer e-ticaret firmalarında olduğu gibi kendi ürününüzü alıp kullanmaya devam edebilirsiniz. Burada şirket hakkındaki her türlü detaylı ve güzel doğru bilgiyi bulacaksınızdır. Hem QNet Türkiye hakkında, burada doğrudan satış sektörü hakkında, şirketin misyonu ve vizyonu hakkında, iftihar listesi, ürünler, her türlü ürün hakkında vesaire tıkladığınızda bütün detaylı bilgilere ulaşabildiğiniz site Türkiye'den budur. Peki Avrupa'da yaşayan vatandaşlar ne yapıyorlar? Onlar da qneurope.com üzerinden bütün işlemlerini gerçekleştiriyorlar. Buradan İngilizceye tıklarsak Avrupa üzerinde Euro üzerinden dönüyor tabii ki bütün sistem. Türkiye'de TL üzerinden dönüyor. QNet.net üzerinde diğer ülkelerde ise dolar üzerinden ilerliyor bu şekilde. QN Europe'un sayfasına da girdiğinizde size işi anlatan arkadaşımızdan duyduğunuz gibi aynı ürünleri burada da göreceksinizdir. Bu ürünlerin hepsinin fabrikası zaten şirkete ait ve bu ürünler dünya çapında her yere aynı şekilde gidiyor. Avrupa'daysanız buradan kayıt yapıyorsunuz hangi ülkedeyseniz. Oranın gelirine göre kendi verginizi ödüyorsunuz ve bu ticaret sistemine dahil olmuş oluyorsunuz. Burada da şirket hakkındaki detaylı bilgileri ve şirketin ofisi hakkındaki iletişim adreslerini ülke ülke hepsini görebiliyorsunuz.
Şimdi QNET Türkiye'de şöyle şuradan ben paylaşımı durdurmak istiyorum. QNET Türkiye'nin Türkiye'de de tabii ki çok fazla sponsorlukları var. Bunlar arasında mesela 2019 senesinde Fenerbahçe erkek voleybol takımının forma kol sponsorluğunu almıştı. 2022 senesinde Galatasaray kadın voleybol takımının formasındaki sırtındaki sponsorluğu satın aldı. Üzerinde QNET yazıyor. Türkiye'de Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı'nın Gençlik Spor Kulübü'nün spor takımlarının sponsoru da bizim firmamızdır. Bunun gibi zaten buradaki spor kulüpleri öksüz ve yetimlerden kurulu olan, ihtiyaç sahibi olan spor kulüpleri bunlara destek olmaktadır. Yani bizim satın aldığımız ürünlerin belli bir kısmı ihtiyaç sahiplerine bu şekilde iletilmektedir. Benim şirket hakkında size vereceğim bilgiler kısaca bunlardır. Bu gösterdiğim internet siteleri üzerinden çok daha detaylı, en doğru bilgiye ulaşacaksınızdır. Bunların dışında ekstra sorularınız olursa sizi bu videoyu izlemek için davet etmiş olan arkadaşınıza sorduğunuzda detaylı bir şekilde size bilgi verecektir sorularınız hakkında. Bundan sonraki aşamaları da bundan sonra ne yapacağınızı, hangi eğitimleri alacağınızı, neleri dinleyeceğinizi de yanınızdaki arkadaşlar size detaylı bir şekilde anlatacak. Ben şimdiden hayırlı olsun diyorum. Sağlıklı, mutlu bir gün diliyorum. İyi günler.